Hiç daha önce girmiş miydin IELTS ya da TOEFL?
Normalde girecektik, kitaplarını falan aldık, çalıştık biraz ama girmedim. Ama hani az çok bir bilgim var ne olduğuyla alakalı.
Evet. Ağır sınavlar çok. Hani onlar için gerçekten ders almak gerekiyor. Hani çünkü şey sınavlarda mesela şeyden teknik terimlerden bahsetmiştik hatırlarsan. Mesela o terimler var TOEFL'da. Sadece TOEFL'la ilgili şunu söyleyeceğim. TOEFL'la ilgili kesinlikle sınav yapılması gerekiyor. Hani yani sınav yapılması gerekiyor dediğim sınav odaklı çalışılması gerekiyor. Ama onun haricinde insanlar eğlence için öğrenmeli. Hani sadece çünkü bu hayatta hani şöyle hayatın içinde olan bir şey bu. Hani matematik, hani kimya, fen tabii bunlar hepsi önemli. Hepsi var zaten etrafımızda görebiliyoruz. Ama anlaşabilmek yani birbirimizle şu an iletişim kuruyorsak bu dille ilgili bir durum. Bu da bir nebze daha ileri taşıyor dil bilgisini yani dili yani dil language learning. O yüzden İngilizce o açıdan hem daha önemli bana kalsa. Gerçi dilciyim biraz şey taraf diyorum ama hani çünkü şöyle yeni bir yenilik olduğu zaman, yeni bir inovasyon olduğu zaman, yeni bir teknoloji geliştiği zaman bunu İngilizce anlatıyor herkes. Yani İngilizce açıklanır. Hani en iyi kitaplar, en artık en son teknoloji her şey her zaman İngilizce açıklanıyor mesela. O yüzden yani dünya dili olduğu için şu anda İngilizce. Bence herkesin birinci priority, birinci öncülüğü olmasa bile mutlaka ilk artık 5 ya da ilk 3 önerisinde öncülüğün yani ilk 3 önemini taşıyor olması gerekiyor bana kalsa.
Ya kesinlikle mesela hani ben ikinci üniversiteyi okuyorum.
Hı hı,
E, ilki de bir mühendisliğe bağlıydı.
hı
İkincisi de aynı şekilde mühendislik. Ve hani bir mühendisin kendini geliştirebileceği bütün kaynaklar yabancı değil.
hı,
Hani İngilizce, hani ve Almanca geliyor daha sonrasında bunun Çincesi, Japoncası hani bir sürü daha devam eden durumları var.
hı hı. Evet.
Hani İngilizce bilmeyen bir mühendis hani yani şimdi linç yemek istemiyorum ama ya gerçekten sıkıntılıdır yani.
Yok yok.
Kendini çok fazla geliştiremezsin.
Ne, ne, çok doğru. Çok doğru. Mesela benim babam mühendis, profesör doktor.
Abi İngilizce biliyor da lütfen.
E, şey
<laughs>
İngilizce biliyor tabii.
<laughs>
<laughs> İngilizce biliyor. Hatta bilmiyorum sizin var mı o ders? Termodinamik dersiniz var mı ısı mekaniği?
İlk üniversitemde almıştım ben.
Endüstri mühendisliğinde.
Pnömatik sistemlerle alakalı.
Ha, mesela evet, mesela onun mesela Türkiye'de genel olarak üniversitede kullandığı kitabı babam yazdı. Ve o İngilizce mesela. Hatta adını yazayım. Profesör Doktor Yunus Çengel. Onun hep dediği şey İngilizce, yani bir mühendis İngilizce bilmiyorsa onun için çok büyük bir eksi diyor.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Hani o yüzden İngilizce seviyesinin mühendisin hele ki iyi olması çok önemli.
Kesinlikle ya.
Aynen.
Yani Profesör Doktor Yunus Çengen Bey benden daha kibar açıklamış ama <laughs> aynı noktaya gidiyor. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Onun için yani bak mühendislik için başka sektörler mesela atıyorum finans sektöründeyseniz İngilizce.
Hı hı.
Atıyorum mesela öğretmenlik sektöründeyseniz İngilizce. Yani her şey için maalesef ki yani siz eğer global artık global ne diyeyim parçanın bir parçası olmak istiyorsanız İngilizce olmak zorunda. Mutlaka.
Kesinlikle.
Onun, evet, onun için <clears throat> dediğim gibi bunu izleyenler için söylüyorum. Eğer İngilizce bilmiyorsanız ve benden geçti diyorsanız atıyorum mesela 20 yaşında olabilirsiniz, 50 yaşında olabilirsiniz, 70 yaşında da olabilirsiniz ama fark etmez. Öğrenmenin yaşı yok. Kesinlikle sizin yapmanız gereken yarın değil bugün, şu anda sevdiğiniz bir diziyi İngilizce altyazı bulup sevdiğiniz bir sahnenin bir dakikasını izlemek, oradan bir kelime seçmek, kelimenin anlamını öğrenmek, kelimeyi yazmak, kapatmak. Yarın tekrar aynı sahneyi izleyeceksiniz. O kelimeyi göreceksiniz. Onu hatırlayacaksınız. O cümleden ya da o sahneden bir kelime daha seçeceksiniz. Ona bakacaksınız, yazacaksınız. Tekrar sahne izleyeceksiniz, kapatacaksınız. Sonraki gün tekrar. Bu şekilde küçük küçük adımlarla bakın mesela ben şu anda İngilizce öğreneceğim yarın desem şeye benzer bu. Mesela yarın evi temizleyeceğim tamamen. Bir evi ya bilmiyorum hani daha önce evde yalnız kaldım bilmiyorum ama bir evi temizlemek imkansız.
Kaldım.
<laughs> Hani tozdan tut işte ondan sonra ne bileyim yataktan ondan sonra görmediğin yerler ondan sonra ne bileyim bulaşıktır, çamaşır her şeyi bir güne sığdırmak imkansız.
<laughs> Evet.
Yapamazsın. Bir evi çünkü bir yandan da bir yeri temizliyorken bir yandan da başka yer kirleniyor. Çünkü orada boşta kalıyor. Orası tozlanıyor. Yani o yüzden yapacağın şey şu. Ben bugün sadece beyazları yıkayacağım.
Tamam mı? Yarın bu, hani anlatabildim mi? Realistik küçük adımlar yapacağız.
Aynen.
Bu çok önemli. İngilizce için de böyle. O anlattığım yöntemi bu şekilde uygularsanız size söz veriyorum. Zaman hani ne zaman olacağını söyleyemem. Hemen de olmayacak. Ama zamanla gelişecek. Bunun garantisini verebilirim.
Ya kesinlikle ben mesela hani ya her insanın kapasitesine de bağlı bir durum bu ve benim kapasitem çok iyi değildi mesela hani yani inanılmaz derecede kolay öğrenemiyordum.
Tabii. Ya, estağfurullah kalsın.
Hani zorlanıyordum ve günde çok hani saat bakmam gerekiyordu.
Yok yani şu.
Yani İngilizce diziler olsun, filmler olsun.
Hı. Ya Ferhat, dil dediğin zaman estağfurullah, bu arada çok zeki bir insansın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ama hani gerçek ama şöyle kapasite dediğimiz zaman dil bu kategoriye girmiyor.
<laughs>
Matematik olabilir, fizik olabilir. Ama dil dediğimiz şeyi her ülkedeki, her kapasitedeki her insan konuşuyor. Tamam mı? Sen Japonya'ya git. Japonya'nın en yüksek IQ'lu adamını al, en düşük IQ'lu adamını al, anlaşabilirler. Tamam. Ha belki çok ayrıntılı anlaşamazlar. Ama hani konuşabilirler. Nasılsın, iyiyim, işte ne yiyelim, ne içelim falan gibisinden. Anlatabildim mi? O yüzden İngilizcenin kapasiteyle hiçbir alakası yok. Ve bu çok kötü bir şey çünkü insanlar bu sefer kendini soyutluyor. E zaten yetmiyor. Hani çok öğrencim oldu benim öyle. Yani çok üzücü. Üniversitede ben ders veriyorken işte bilmem işte çok zeki öğrenci görebiliyorum. Ama atıyorum mesela bilmem nerenin bilmem ne köyünden gelmiş, üniversiteyi kazanmış, gelmiş. Hani büyük başarı. Ama İngilizce oldu hocam zaten yetmez yani diyor. Hani öğrenemiyorum. Yok. Yani bunu anlaması lazım insanların. İngilizcenin kesinlikle IQ'la bir alakası yok. Matematik problemlerinin var. Fizik var, kimya, biyoloji bunlar IQ'la eşdeğer. Ama dil öğrenme konusunda IQ'la ilgili çok az, çok büyük, çok büyük bir correlation, çok büyük bir alaka yok. Ha, öğrenme hızını etkiler. Ondan sonra atıyorum öğrenme kalitesini belki etkiler. Ama genel olarak öğrenme etkilemez.
Ya demek ki ben bazı öğretmenlerden yanlış bilgiler almışım. <laughs>
<laughs> Yani şöyle, bu benim dediğim şey muhakemesini sen yap. Hani muhakemesini hani herkes yapsın, kendince yapsın. Dili konuşamayan, IQ'su düşük olup da dili konuşamayan insan yok.
Dolayısıyla dil öğrenilebilen bir şey. Şu şekilde ama dili ders olarak düşünmeyeceğiz. Dili hayatın bir parçası olarak düşüneceğiz.
Kesinlikle.
Yani ya anlatabildim mi? Mesela biz şu anda telefonda bir sürü aplikasyonlar çıkıyor, yeni bir sürü şeyler. Onları öğreniyoruz ama hayatın parçası. Hiç olur mu? Hocam işte ben Google'a bir şey yazamıyorum. Yok yani öyle bir şey yok. İşte şey işte kendimi iyi, şey IQ'mun düşük olduğunu hissediyorum. Yok hani bu bir araç, dil de bir araç. Anlatabildim mi? Günlük hayatta kullanılan bir araç. Hani tamam belki profesör gibi konuşamazsın. Ben konuşamıyorum öyle. Ama konuşursun. Yani gerçekçi ve küçük hedefler koymamız gerekiyor.
Gerçekten haklısınız. Ya benim bir hocam vardı.
Hı
Bir gün bir sınavdan çıktım. Sınavın bir partı vardı. Çok karışık kelimeler verilmişti. Hocaya dedim ki hocam dedim ben dedim hani bunu yapamadım dedim.
hı.
Hani zorlandım hani yapamadım değil yaptım ama zorlandım çünkü çok karışık geldi bana. Hoca bana dönüp şey demişti o işte zeki insanların yapabileceği bir iş yani kapasitesine bağlı filan demişti.
Hı hı. Yok. Yok. Çok Türkiye'deki eğitim sisteminin kötü olduğundan bahsettim mi dil konusunda. Bu da onun parçası.
Hı hı.
Üniversitede bu daha kötü. Üniversitede ben öğretmendim 3 yıl Adnan Menderes Üniversitesi'nde. Ve hocaların bir egosu var orada. Özellikle doktorasını yapmış, böyle tezini vermiş. Kesinlikle bir ego var. Türkiye'de de yani akademisyenlerde zaten bir ego var. Bir de seviye eklenince ona daha çok bir ego ile karşı karşıyasın. Ve şey yapmak istiyorlar. Artık ezmek demeyeyim de kendini çok yüksekte görmek istiyor. Ve o yüksekte görmenin bedeli de karşı tarafı biraz da küçük görmekle alakalı bir şey. Bunu bu arada hani akademik sistemi kötülemek için söylemiyorum. Sadece tarafsız bir observation, tarafsız bir görüş sadece bu.
Hı hı.
Bunun yani öğretmenlerin çok daha destekçi olması gerekiyor. Çok daha inclusive yani dahilci diyeyim artık Türkçesi. Yani dahil etme. Hani şey olmaması lazım.
Aynen.
Öğretmen ben buradayım sen buradasın. Değil. Öğretmenin inip biz buradayız buraya çıkmamız lazım demesi lazım. O çok var. O dediğin şey maalesef ki çok kurumda var. Adnan Menderes Üniversitesi çok ileri seviyede bir üniversite değil. Ama bizde vardı. Yani o yüzden ben böyle artık daha böyle atıyorum mesela İTÜ'nün üniversitedeki hocalarını <laughs> düşünemiyorum artık. <laughs> O egolarına.
Ya bazılarında gerçek mesela mühendislik sektöründe de bunlar var. İşte adam X şirketinin yüksek mühendisi, yüksek yapmış, doktorasını falan yapmış. Ama şimdi şöyle de bir durum var. Bunu tabii ki de herkes için söylemiyorum ama yani ne kadar yüksek yaparsan yap Türkiye'de kendini geliştirebileceğin belli bir nokta vardır. Egon seni engeller hani böyle egoist bir insansan. Ve yurt dışına gittiğin zaman istersen dört tane doktora bitirmiş ol bir işe yaramaz. Hani adam der ki bizdeki insanın aldığı eğitim bu. Hani senin aldığın eğitim bu. Hani direktman orada bir şekilde patlarsın. Ve Harvard Üniversitesi'ne baktım ben.
Evet.
Harvard'da yüksek yapabilmek için. Yani adamlar direktmen insanların yani gelecek öğrencilerinin karakterlerine bakıyor. Karakter analizine, liderlik vasıflarına göre bakıyorlar bunlara.
Tabii.
Hani burada işte 500 tane üniversite bitirdin, 30 tane bitirdin. Bunların çok aşırı derecede bir önemi yok. Hani ne yaptığının bilincinde olman gerekiyor. Hani İngilizceyi bilmek de mesela yeterli değil. İngilizce kullanabilmek önemli.
E, tabii.
Hani kullanamadıktan sonra bilsen çok fazla bir işe yaramaz.
O çok önemli.
Hadi yurt dışına gidiyorsun. Atıyorum Avustralya'ya gittin. Avustralya'ya gittin, iki tane fotoğraf çekildin, işte iki tane kahve içtin geldin.
<chuckles> Hı hı.
Hani ama şey bilmiyor mesela Avustralya'da 55 çeşit kanguru olduğunu bilmiyor.
Evet.
İnsanlardan çok kanguruların yaşadığını bilmiyor.
<chuckles> Evet.
Hani çok yazık gerçekten.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen. Yani durum bu maalesef. <laughs>
<laughs>
Yani durum bu maalesef. Ama insanların dediğim gibi yapması gereken şey hata yapmak, hata yapmamak, hata yapmaktan korkmamak ve kendine yani konuşurken kendini düşürmek değil, karşı tarafa nasıl aktarabilirim? Yani karşı tarafı düşünmek. Bu şekilde çok önemli.
Kesinlikle.
Aynen.
Ya ben İngilizce ilk hani öğrendiğim zamanlarda o kadar saçmalıyordum ki. Hocaya şey diyordum, "Teacher I feel upset because you are nothing."
You are not <chuckles> Neden?
<laughs> Böyle böyle bir cümle olamaz.
<chuckles> You are nothing.
Aslında kendime aktarmak istediğim kötü hissediyorum çünkü siz yoksunuz.
Aynen.
Hani
Aa! <laughs>
o kadar kötüydü ki İngilizcem.
Ama bu güzel. Ama bu çok güzel bir şey. Hani o çabayı gösterebilmen o kadar güzel bir şey ki. Hani bak mesela şu an geçmişe bakıp gülebiliyorsun. Bu çok güzel bir şey o yüzden.
Kesinlikle.
Hani ve öğrenmiş oldun mesela. O gün öğrendin yani hani o durumu. Kullanmamayı da öğrendin. O çok güzel bir şey. Bravo.
Ya nasıl devam ediyorsan onun da hani arkası geliyor. Yani çekinerek konuşursan ya da hiç konuşmazsan hiç konuşmamanın da arkası gelir. Hiç konuşmazsın.
Evet.
Yani dümdüz devam edersin.
Evet.
Ve hocan da üstüne düşmeyip seni konuşturmazsa sınıfta olsun ya da kursta olsun iyicene hani sadece belki okuyabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Belki dinleyebilirsin İngilizceyi o şekilde anlayabilirsin.
Hı hı.
Ama konuşma zannetmiyorum.
Konuşma en son evre. Ama konuşmak için iyi anlama becerimiz olması lazım. Ben hep şey derim. Neden iki kulağımız var, bir ağzımız var? Çünkü dinlemek konuşmaktan iki kat önemli. O yüzden dinleme becerisi çok önemli. Sadece İngilizce için değil, bütün diller için geçerli olan bir şey bu.